Ee, Benim merak ettiğim soru e, Atatürk Müslüman mıydı? Cevaplarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Atatürk tabii Osmanlı delikanlısı, ta çocukluğundan itibaren bir kere Kur'an harflerini öğrenmiş. E, Kur'an'ı kendi harfleriyle, orijinaliyle okumayı bilen bir insan. Ee, annesi Zübeyde Hanım çok dindar bir hanım. Beş vakit namazında muttaki bir hanım. Ee, babası Ali Rıza Bey de öyle çok muttaki, namazında, niyazında bir insan. Atatürk'ün hayatına baktığımızda da cebinde sürekli Kur'an taşıdığını görüyoruz. O Anıtkabir'de duruyor Kur'an. Cebinde sürekli taşıdığı Kur'an. On binlerce Kur'an dağıttırdı Anadolu'da. Elmalı Hamdi Yazır Efendi'ye Kur'an tefsiri yaptırdı. Her yere dağıttırdı. Buhari-i Şerif'i tercüme ettirdi. Her yere dağıttırdı. İmam Hatip liseleri açtırdı. İlahiyat fakültelerini açtırdı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurdu. yetmiş bin üstünde cami var. Yaklaşık yüz bin cami var. E bunlar İslam'a hizmet ve açıkça Müslümanlık alameti. Yani bu tarz bir hizmeti şu ana kadar hiçbir lider yapmamış. Yani Atatürk'ün İslam'a hizmet ettiği kadar şu ana kadar hiç kimse, yani son altı yüz yedi yüz yıl içerisinde diyelim, yapmamışlar. En vurucu, en kararlı, en güçlü İslam'a hizmet eden kişi olmuş. Müslümanları Kur'an'a davet etmiş. Kur'an'a göre yaşamalarını istemiş. Yani hurafat ve tahrifattan kurtulmasını istemiş İslam'ın. Hurafelere karşı da mücadele etmiş Atatürk. Tam bir Kur'an Müslümanı. Camide hutbe okuyor. Namaz kıldırdı. Yani Müslüman olduğuna dair alametlerin ucu sonu yok. Dolayısıyla tabii ki temiz bir Müslüman.